Kullanılmış suyun durumu. Muhammed Rahmahullah El Asıl adlı eserinde şöyle der. Temiz bir kişi kuyuda yıkanırsa onun suyunu bozar. Bunun nedeni daha önce de geçtiği gibi şöyledir. Su, Allah'a ibadet kastıyla kullanan kişinin kendisi temiz bile olsa bu kullanımıyla kullanılmış su haline gelir. Öyle olunca kuyuda yıkanıldığı zaman su kullanılmış su olmaktadır. Onu bozar sözü Ebu Hanife rahmahullah'tan nakledilen sözlerden doğru olanının kullanılmış yani müstamel suyun pis olduğunu ifade eden sözü olduğunu göstermektedir. Çünkü suyun çeşitleri arasında bozucu olan sadece pis olanıdır. Vücudunda herhangi bir pislik bulunmaksızın kovayı almak üzere kuyuya dalan kişi suyu bozmaz. Çünkü burada ne abdestsizliğin giderilmesi ne de bir ibadet yapmak için yıkanmadığından ibadet yoktur. Bu Ebu Yusuf rahmahullah'a göre gusül yerine de geçmez. Muhammed rahmahullah'a göre ise o kişi suyu bozmamıştır. Ama dalışı gusül abdesti yerine geçer. Emali'de Ebu Yusuf rahmahullah'tan suyun bozulacağı gusül yerine geçmeyeceği nakledilmiştir. Mezhep alimlerden bazılarının açıklamasına göre bu görüş ayrılığı bir esasa dayanmaktadır. O esas da şudur. Ebu Yusuf rahmahullah'a göre su iki şeyden biriyle kullanılmış hale gelir. Ya abdestsizliğin giderilmesi ya da ibadet yapma. Burada eğer abdestsizlik ortadan kalkıyorsa su kullanılmış hale gelmiş olur. Bu kişi gusül abdesti almış sayılmaz. Bu yüzdendir ki o, adam da su da kendi halleri üzere kalırlar demiştir. Muhammed Rahmahullah'ın benimsediği esasa göre ise su ancak ibadet yapmakla kullanılmış hale gelir. Halbuki niyet olmaksızın gusül abdesti alınmış olur. Bu durumda adam temizdir. Su da kullanılmış değildir. Çünkü bu kişinin ibadet niyeti yoktur. Fakat bu görüş kuvvetli değildir. Çünkü Muhammed Rahmahullah'tan böyle bir metin bize ulaşmış değildir. Bu konuda doğru görüş şudur. Abdestsizliğin su ile ortadan kaldırılması zaruret hali müstesna o suyu bozar. Nitekim elini su kabına sokan cünüp kişinin durumunu anlatırken bu konuyu açıklamıştık. Kuyuda ise zaruret söz konusudur. İnsanların kovalarını bulması için getirdikleri dalgıcın önce gusül abdesti almasını teklif etmeleri mümkün değildir. Bu yüzden kuyunun suyu dalgıcın girmesiyle kullanılmış olmaz. Fakat o kişi temiz olur. Çünkü niyet olmadığından suyun temizleyici olması devam etmektedir. İmla rivayetinin açıklaması da şöyle yapılabilir. O kişinin bazı organlarını kuyuya sokmasıyla kuyunun suyu kullanılmış olmaktadır. Bundan sonra o kişinin bu su, su ile gusül abdesti alıp almaması bir şey değiştirmez. Çünkü kullanılmış su o kişiyi temiz hale getirmez.